Ah sen görürsün şimdi. Aa, bu yandım.
Kızlar.
Efendim?
Bir video mu çeksek ki acaba?
Evet.
Ne çekeceğiz ama?
Haydi o zaman bir selam verin.
Herkese merhaba.
Ne Hira?
Herkese merhaba dedim.
Nasıl dedin?
Herkese merhaba dedim.
Bir daha de.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapacağımızı bilmiyorsunuz değil mi?
El atmaca oynuyorduk biz ama.
<laughs> Canınız mı sıkıldı? Ben size eğlenceli bir şeyler yaptırayım mı?
Evet.
Evet.
Ben çok güzel bir şey buldum.
Ne?
Ay,
Çok hoşunuza gidebilecek bir şey.
Ama bak şaka yapmıyorsun değil mi?
Yo, şaka değil.
Tamam.
Gerçekten yani. Benim görünce çok hoşuma gitmişti. Hira bundan görmüştü bir yerde, internette. İstemişti ama ben nereden bulacağımızı bilmiyordum.
Ne olabilir ya?
Tesadüfen karşılaştım. Kapatın gözlerinizi siz. Arkadaşlara göstereceğim ilk önce ne olduğunu.
Arkadaşlar tüyo verin bize. Söyleyin kulağıma.
Makyaj seti arkadaşlar. Hira bunu çok istiyordu. Çok güzel ama değil mi? Çilekli ve her renk var. Bunlar göz farı. Şimdi ben bunu önünüze koyayım.
Tamam.
1, 2, 3 deyince açın gözünüzü, tamam mı? 1, 2, 3. 3.
Bu çok güzel. Mavi var, mor var, sarı var, pembe var, bir pembe daha var ve yeşil var. Çok güzel. Hadi hemen açalım Hira.
Hira ne o Hira?
Makyaj seti.
Sen görmüş müydün bundan?
Evet ama dondurmayı da görmüştüm.
Aa evet, çilekli değildi. Dondurmalıydı o değil mi? Peki bu işine yarar mı?
Ben açmayı biliyorum.
Hira.
İşimize yarar mı bu?
Hira unuttu bizi onu görünce. Hira. Burada mısın anneciğim?
Böyle göz kapaklarımıza
Hira.
Burada.
Hira bize dön.
Açabiliyorum.
Ya. Nasıl açacaksın? Aç bakalım.
Ama şurası aç.
Ama dur. Ben birazcık yırtayım sonra sen devam et.
Bir dakika. Bir dakika.
Hadi bakalım, ben de çok merak ettim.
Ay hadi Hira.
Acaba bir makyaj mı yapsak ki kendimize? Bir yere de gitmiyoruz aslında da.
Bence Bu kıza yapalım.
Hira. Dilin niye dışarıda? <laughs>
Ama açamadım.
Arkadaşlar çok güzel.
Açamadın mı?
Çok güzel gerçekten de. Çok teşekkür ederiz.
Hadi bakalım ya, biraz hızlı merak ettim ne olduğunu, nasıl olduğunu.
Eminim ki arkadaşlar da merak etmiş.
Ruj acaba gerçek midir?
Ya.
Bence de.
Dur bir saniye.
Açılışında bak.
Ama sahte şey ya.
Farları da mı sahte ki yoksa? Haydin haydin açın açın. Çok merak ediyorum. Ben de mi yapsam ki ne?
Dur ters çevir de.
Hira, bundan sonra senin makyaj malzemelerini mi kullansam?
Aa, dur.
Ah.
Arkadaşlar. Gerçekmiş.
Farları gerçek mi? Bakayım. Aa evet, maviye mi batırdın elini?
Yeşil ama şeyinden çıkıyor.
Ne?
Kafesinden çıkıyor.
Ha, o yapışmamış o zaman.
Ama biz yapıştırdık.
Kapağını bir kapatsana, nasıl görünecek?
Arkadaşlar çok güzel görünüyor gerçekten de.
Bakayım. Aa evet.
Gerçek çilek gibi görünüyor.
Hakikat çok güzel görünüyor ha.
Ya üstündeki boncuklar da çok güzel. Buradaki kıza makyaj yapmışlar mı ki?
Şöyle açıyoruz.
Evet.
Evet, benim de hoşuma gitti.
My Light Baby diyor.
Hira'nın da makyaj malzemesi var. Bundan sonra benimkilerden uzak dur. Duydun mu?
Duydum.
Haydi bakalım, bir ayna mı getirseniz ki?
Evet.
Ya da yok.
Aynen.
Aa.
Kimse aynaya bakmadan. Daha doğrusu şöyle yapalım. Sen onu boya, o seni boyasın. <laughs>
Hayır arkadaşlar. Hiranur çok abartı yapıyor.
Çok merak edeceğim ortaya ne çıkacak. Hadi bakalım başlayın. Kim kimi boyuyor?
Ben ablamı yapacağım. İlk
Tamam hadi.
Tamam haydi.
önce ben yapacağım.
Merak ediyorum.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Hira, iddialı bir makyaj yap ablana.
Şahtım şahbaz olacağım kesin.
<laughs>
Nereden başlayayım?
Sen yapacaksın anneciğim, sormayacaksın ablana.
Hangi renk istiyorsan onu seç.
Evet abla, kapat gözlerini ablası.
Şunu.
Kapattın mı? Tamam.
Kapattım.
Haydi bakalım başlayın. Başla anneciğim. Bekliyoruz bir sabırsızlıkla.
Aha. Hangi renk yapıyorsun?
Söylemeyiz. Kapat gözünü. Açma. Evet yapabilirsin hadi. Her renk yapabilirsin. Gökkuşağı mı yapsan?
İnşallah.
Hira.
Hayır hala sen de iyice şey yapıyorsun.
Hira gökkuşağı mı yapsan acaba?
Baloya mı gidiyorum <laughs> ben?
Hı?
Oh.
Evet.
Haydi bakalım.
Evet.
Halam bugün beni çok komik yapacak.
İnşallah belli olur.
Ben anladım ne yapacağını halamın.
Şu an çok belli olmadı galiba. Kapat gözlerini.
Arkadaşlar biz bir kere eskiden halama bir
Yoksa fırça girer.
Abla konuşma.
makyaj yapmıştık. O zamanki makyajın öcünü alacak şu an benden.
Ne makyaj ne makyaj.
Bordo yapmıştım halama.
Evet.
Oy.
Hira, sen makyaj yapmayı seviyor musun?
Evet.
Kendine mi başkasına mı?
Başkasına.
Ha. Çünkü kendine yapınca gözünün içine sokuyorsun hep, değil mi?
Allah.
Evet.
Bir de arkadaşlar ben şu an Hiranur pembe yapıyor da düşünüyorum.
Yani üç
Hira başka bir renk yap. Hiç belli olmadı o.
dışarı yapıyorum.
O da hiç belli olmaz bence anneciğim.
Hira bak buna farklı renk, buna farklı renk yap.
Pembe. Pembe yapıyorum işte.
Biraz da benim istediğim olsun.
Tamam yap hadi. Hadi yap bakalım.
Pembe, yeşil mi?
Bilmem, kendin bilirsin.
Bir mavi, bir pembe.
Ne renk var? Yeşil, yavru ağzı, pembe, sarı, mor, mavi. Şu rujuna bir bakın, merak ettim ruju.
Durun durun dur abla.
Durun durun.
Durun durun durduk, tamam hadi.
Öbürünü yap.
<laughs>
Kaşıma kadar mı sürdü hala?
Yo. Benim kızım çok güzel makyaj yapar ki. Ne zannediyorsun sen?
Abla bir ben demeden.
<laughs>
Abla açma.
Açma! Açsa da göremez anneciğim, ayna yok.
Açma.
Şahbaza döndüm bile.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar bir de Hira ne yapıyor? Farları burnumuza sürüyor, alnımıza sürüyor, yanağımıza sürüyor.
Hira, bu makyaj setini gayet düzgün kullanıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Allığı far, farı allık yapıyor.
Abla yapamıyorum dur. Üç gün dur.
<laughs> Hira ya şımardı ya aksileşti.
Ah.
Bir şeyler oldu kızıma. Hira.
Hira sen göreceksin.
<laughs> Ne oluyor sana?
Sen öyle yapacağım ki güzel görünüyorlar.
Evet. Ben demeden. Ben demeden.
Dön annesine. Bakayım.
Güzel olmuş mu arkadaşlar?
Anneciğim belli değil ya renkler. İşte çocuklara göre olduğundan herhalde çok açık tonları.
Evet arkadaşlar. Yardım edeyim mi Hira'cığım?
Zaten size uygun renklerde hepsi de. Nasıl ruj o? Gerçek mi?
Hayır. Oyuncak gibi görünüyor ama.
Bak. Bakayım.
Arkadaşlar evet gerçek değil.
Aa, gerçekten. Ruju gerçek değilmiş. Neyse, yapacak bir şey yok. Hira'nın var zaten ruju.
Hayır hayır. <laughs> Ay.
Tamam mısın Hira? Bitti mi senin makyajın?
Çok merak ediyorum.
Bitmedi.
Haydi daha ablan sana yapacak ama. Evet arkadaşlar, şimdi
Ben pembelerinden.
Şu an.
Elif devam ediyor.
Hala şahbaz oldu mu? Bana bir onu söyle.
Olmadın.
Tamam. Kapa gözlerini.
Şah da olmadın, şahbaz da olmadın. Sıra Hira'da.
Sıkma. Düzgün.
Bakalım. Ben merak ediyorum. Bugün yapar mısın Elif?
Çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar. Çok beğeneceksiniz Hiranur'u. Ama beni beğenmediniz kesin. Şu an o kadar korkuyorum.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar parmağımla sürsem ne olur? Süreyim mi?
Ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Elinle mi yapacaksın?
Evet elimle yapacağım.
Açma!
<laughs> Geri gitti. Hadi bakalım. Hadi hızlı, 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 hızlı.
Ay.
Sıkıldım. Hızlı.
Ay arkadaşlar çok kötü oldu böyle.
Hadi bakalım.
Tamam, rujunu da süreyim.
Evet, fazla abartıya gerek yok değil mi? Düğüne gitmiyoruz sonuçta. <laughs>
Hiç yine gitmiyoruz canım.
Ben ilk önce size bakayım, yaklaştırın kafalarınızı.
Kapa gözünü Hira.
Oo, Elif'inki yavru ağzıyla pembe galiba. Kuşum. <laughs>
Anne.